Sizin yoğun isteğiniz üzerine bir kere daha yapıp video çekelim dedik. Pusula için ne gerekli? Bir kere mıknatısımız olacak. Bir de toplu iğnemiz var bizim sınıfımızdan aldığımız. Bunun yerine ne demiştik? Dikiş iğnesi de kullanabilirsiniz. Pipet vardı. Pipetten kestik iki tane küçük parça. Bu da suyun üzerinde rahatlıkla hareket edebilmesi için. Şimdi ne yaptık? İğnemizi aldık, biraz önce uyguladık ya. Aynısını yapıyoruz. İğnemizi alıp mıknatısla ne yapıyoruz? Böyle etkileşime alıyoruz. Yani böyle sürtüyoruz, sürtüyoruz, sürtüyoruz. İğnemizde mıknatıs halini mıknatıslaştıracağız.
Balon gibi.
Hatta bunu şey yaparsanız, iğneyi bol bol yaptınız ya böyle. Başka bir iğneye bırakın, iğneyi çekecektir. Mıknatıs halini, yani bir nevi geçici mıknatıs yapıyoruz.
Toplu yakalamış gibi.
Geçici mıknatıs yapıyoruz bir nevi. Yani belli bir süre sonra geçer bu.
Dördüncü sınıf oldum.
Ne kadar süre sonra bilmiyorum ama belli bir süre sonra özelliği geçer. Ama biz buna kısa süreliğine de olsa mıknatıs özelliği yüklüyoruz. Bir nevi mıknatıs yapıyoruz gibi oluyor. Sürtüyoruz bolca. Sürtelim, sürtelim. Ve iğnemiz mıknatıs özelliği. Ne kadar çok sürtersek o kadar deneyimiz faydalı olur. Daha doğrusu başarılı olur. Evet, şimdi biraz önce de sürttüğümüz için ben biraz kısa sürttüm. Hemen pipet parçalarını geçiriyorum.
Hocam kuzeyi gösterecek değil mi? Arkası da gidelim.
Kameramanımız şimdi pipet parçalarını şöyle görüyor. Geçirdim. Şuraya bırakalım. Gel kameraman. Yaklaş.
Kameraman öğrenci.
Suya bırakacağız. Şimdi bizim kuzey yönümüz bu taraf. Sınıfımıza göre biliyoruz.
Şu taraf, şu taraf.
Ben bunu ters doğuya doğru bırakıyorum. Bakalım ne olacak. Bak bıraktım. Ne yaptık? Kuzeye doğru yöneldi. Bak kuzeye yöneldi. Kuzeyi gösterdi. Bir de şöyle yapalım. Bir de şu tarafa doğru bırakalım. Acaba ne yapacak? Yine kuzeye dönecek mi? Bakalım. Bak yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş kendisi kuzey yönüne doğru dönüyor. İğnemizin ucunu sürttük ya mıknatısa. İğnemizin ucu kuzey yönünü gösteriyor. Evet. Gördüğünüz gibi burada deneyimizi tamamlamış olduk. Kapatabiliriz.